Bir şarkı söyler misin? Ne söylersin?
Şey Gamze Hanım, şarkı söylemeden önce bunu fırlatabilir miyim?
Şarkıdan sonra
Söz mü?
S. A.
ne söyleyeceksin bize?
Söndürmüşüz feneri salaş bir balıkçıda, rengimizi sıyırmış da gitmiş gidenimiz. Nur cemalimizin astarı kalmış bir tek, o da kaşı kadar. Vur kadehi ustam, bu gecede sarhoşuz. Kalan sağlar bizimdir, acıdan mayhoşuz. İki satırlık adamları musallat ettik ömrümüze. Bundandır böyledir.
Oh yeah! Oh yeah!
Ay korkunç bir şey yayını son... Neyse çok teşekkür ederim geldiğiniz için. Çok şekerliniz, çok tatlıydınız. Çok çok özür ver, e, dileriz.
Sabah Hanım şarkıya renk katmak. Yo yo yo. Şa- Hayır, şarkıya renk katmak istedim.
Hayır, yayını kapatıyoruz. Hoşça kalın.
Şarkıya renk katmak istedim.